Evet arkadaşlar, şu anda biçtiğimiz çayırı topladık ve sonra da balyasını yapıyoruz. Traktörün orada olması çayır topluyor. Balya makinesiyle de balya yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu tarafta hala toplanmamış. Hava kapalı. Yağmur ihtimali var. Onun için yağmura yakalanmadan bu işi halletmeye peşindeyiz. İnşallah bitirene kadar yağmur yağmaz. İnşallah. Evet arkadaşlar, balya makinesine doğru gidiyorum. Bakalım bir aksilik olmuş mu? Yok. Evet arkadaşlar, biraz daha yakına gideyim. Şimdi bu şekilde orta topluyor. Buradan alıp şuradan çıkartıyor. Evet, bizimki balyayı ayarlıyor. Yok ya, o ayarlamanın derdinden değil. <laughs> O binip trak diğer traktörün olduğu yerde inecek. İşin eğlencesinde o. Evet arkadaşlar, bu şekilde işler devam ediyor. Evet arkadaşlar, burada balya makinesi var, yirmi iki. Bu şekilde balyalar devam ediyor. Az önce bunu tarttık. Balyayı standart kilo ayarını yaptık. Şimdi bu standartı doksan altı uzunluğu, ha, kilosu ise yirmi beş. yirmi beş. Bunu bundan sonrakiler hepsini o şekil ayarladık. Şunlar ise yüz yirmi ve yirmi dokuz kiloydu. Bunlar çok fazla büyük ve ağır olduğundan dolayı standart yaptık. yirmi beşe yirmi beş kiloya doksan altı uzunluğa göre ayarladık. Evet arkadaşlar, balyalar bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben de bu laslarım var ya, lasların başlarını ve uçlarını toplayacağım ki ta ki gezer makinesi rahat bir şekilde otları toplasın ve hiçbir şekilde yerde ot kalmasın diye şene ile toplamaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, bak buradaki tümsek vardı. Tümseği yardım, makine iyice alsın. Bak burada bölmedim. Şu tarafı da bölmedim. Bu şekil yerde ot kalıyor. İşte bu otların kalmaması için her yerde böyle ot kalırsa yani neredeyse iki üç balya fire, pardon iki üç balya diyorum ya, otuz balya fire verir. Yani her bir balyanın fiyatı otuz lira, ta, tanesi otuz lira. Yani otuz tane fire verirse epey çıkar. Bunun için fire vermemek için toplamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekil. Şimdi ben işime devam edeceğim. Bu arada balya makinesi de işine devam ediyor. Birader de işini yapıyor. Bir işini yapmayan şu anda benim. Ben de şimdi videoyu bitirip devam edeceğim. Böyle ara ara video çekip en sonunda birleştirip paylaşacağım arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar balya makinesi buraya alamaz. Burası tümsek olduğu için ve aynı zamanda şu tarafta çukur. Bunun için ben bu tarafı topluyorum. Evet arkadaşlar, bu şekil ot toplanıyor. Şimdi arkadaşlar buradaki bütün otu bu şekil topluyor. Şimdi arkadaşlar bu taraftaki buradaki otuyla şuradaki otu toplayıp bu şekilde bu tarafa atıyor. Şimdi arkadaşlar Karanlık çöküyor. Ben videoya buradan ara veriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu tarlanın aşağı tarafı lasların başını düzelttim. Şimdi ise geldim tarlanın başındaki lasları uçlarını düzeltmeye ve yol boyunca böyle firari otlar varsa onları topluyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bu şekil dağınık olan yeri topluyorum. Bir de burada traktör burayı vurmamış. Bir söyleyeyim gelsin buraya. Evet arkadaşlar, şu anda balya makinesi geliyor. Şimdi otu bu şekil alıyor. Önde bu şekil alıyor ve bu şekilde çıkıyor. Evet, şimdi şu düşen balyayı da alacağım. Evet, dönüş yapıp diğer lasa girdi. Evet, sırayla bütün lasları böyle topluyor, balya yapıyor. Her çıkan balya bir önceki balya itekleye itekleye atıyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu itekleyeyim. Burayı toplayacak traktör, onun için bu ayak bağı olmazsa. Evet. Başka ne? Oradakileri hepsini topladım. Onu da topladım. Şimdi Berat da geliyor. Gelip burayı yapacak. O burayı yapana kadar ben gidip şuradaki balyayı alayım. Tekli balyayı. Ta ki buraları toplasın diye. Evet, şimdi oraya gideyim.
Bakalım o da ne yapıyor? Balya kontrolü yapıyor. Bu arada bu şekil güzel bir manzara oluştu. Ağrı'da. Arada traktör de manzaraya dahil edeyim. Bir fotoğraf da çekeyim. Şimdi buraya gelecek. Onun için önce acele bir şekilde bu balyayı toplayayım. Şimdi arkadaşlar bu şekil hepsini topluyor. Ben de şimdi bu balyayı otların içinden çıkartayım. Böyle itekleye itekleye gidiyor. Evet, şimdi böyle firari otları da şeneyle alalım. Hatta böyle itekleyelim. Tamam, bunları için dahil edelim. Tamam. Şimdi buralar toplanmadığı için orada işim yok. Şimdi frez neredeyse biz de orada olacağız. Şimdi arkadaşlar böyle bir fotoğraf alıp şimdi bakalım burada hiçbir otu bırakıyor mu? İyi, güzel bir şekilde toplamaya çalışıyor. Elinden geldikçe toplamaya özen gösteriyor. Evet arkadaşlar bu şekil otu topluyor. Şimdi firari otları da ben alacağım. Bu şekil firari eden otları da ben alacağım. Evet arkadaşlar tek elle olmuyor. Video ara vereyim. Evet arkadaşlar, makinenin bir vidası kırılmıştı. Onu değiştirdik. Şimdi tekrar devam. Yani değişimi on dakika sürmedi. Emniyet vidası kırılmıştı. Niye kırıldı emniyet vidası? Otun nemli ya da yaş olduğunda makine onu yemiyor. Yemediği için Emniyet vidası kırılıyor. Yeme nasıl oluyor? Otu parçalıyor. Balya hizasına gelecek şekilde. Evet arkadaşlar, seslendi. Şuradaki ba balyayı traktörün arkasına düşmüştü. Onu çekmemi istedi. Çektim ben de. Şimdi nerede kaldım? Evet, yani makinenin bıçakları nemli otu ve yaş otu kesmiyor. Kesmediği için emniyet şey vidası kırılıyor. Şimdi arkadaşlar ben de bu şekil arkadan kalan otları hepsini topluyorum. Şimdi bunları hepsini toplayıp bir sonraki lasa götüreceğim. Yani evet arkadaşlar, her yerde böyle bu kadar ot kalsa dediğim gibi çok balya firesi olur. İşte balya fire vermemek için bu şekil yapıyoruz. Evet, akşam artık karanlık çöküyor. Ezan da okundu, akşam ezanı. Biraz sonra da iş yükü hafiflediğinde ben de namazımı kılacağım. Onlar işine devam. Evet. Devam edelim. Evet arkadaşlar, karanlık çöktü. Ve karanlıkta çalışmaya devam. Devam ediyoruz. Gökyüzü açık ve bu çalışmaya engel olmuyor. Aksine çalışmaya yardımcı oluyor. Otları görebiliyoruz çıplak gözle. Evet arkadaşlar, devam. Çalışmaya devam. Hatta dur ya, flash belleğim. Ben flash bellek diyorum ya. Flash'ı açayım. Evet arkadaşlar, bu şekil yoncaları da toplayayım ben. Yonca diyorum ya, otları.
Bu şekilde topluyoruz. Traktör de geldi. Nerede bu tara o tarafı hala toplamamış. Bu tarafı tek toplamış. Evet, burada ara.